Merhaba sevgili akrep burçları. Nasılsınız can dostlarım? Umarım çok iyisinizdir. Ceylan'ın Fal Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi sizin için genel bir bakım yapacağım arkadaşlar. Bakalım yirmi üç otuz Nisan'a kadar tüm akrep burçlarını neler bekliyor olacak? Evet arkadaşlar, bakalım tüm akrep burçlarını neler bekliyor olacak? Akrep burçları. Bakalım arkadaşlar. Güzel enerjilerinizi verin bakalım. Evet. Şimdi burada öncelikle e, sevgili Akrep Burcu, sorumluluk al diyor. Sorumluluk almaktan e, bazen kaçınıyorsun. Yani özellikle iş konularında e, işsiz olan arkadaşlar var. Yani iş görüşmesine gidiyorsun, ya para az geliyor, ya saatleri uymuyor, e, ya da beğenmiyorsun, tam kafana uymayan işler mi çıkıyor? Ama aslında burada şu anda sıkıntılı olduğun için, sıkıntılı bir durumda olduğun için bir an önce çalışman gerektiğini söylüyor. Yani iş, yani tam olarak istediğin gibi bir iş çıkar elbette ama şu anlık böyle hani bir işe girmen, şu anlık bir işte çalışman senin için çok daha iyi olacak. Sıkıntılarını en azından biraz biraz gidereceksin. Hem parasal konularda birazcık rahatlayacaksın görünüyor. Ama burada e, birazcık iş beğenmiyorsun, işte kafana uymuyor, anlıyorum. Yani insan çünkü kafasına uymayan bir işte çalışamaz ama mecburi olarak, çünkü burada işte çoluğun varsa, çoluğun çocuğun varsa, ailen varsa yani e, mecbursun yani. O yüzden de birazcık sana bu kart sorumluluk al, bir an önce sorumluluk al diyor. Evet, sorumlu bir insansın. Akrep burçları sorumlu insanlardır. Ama kafana uymayan bir işte çıkmamış ve bu yüzden de birazcık hep gidiyorsun o işe görüşmeye, olmuyor. Oraya gidiyorsun, olmuyor. Ee, ve o esnada birazcık böyle e, sıkıntılar yaratılıyor. Ama bence bir an önce bir işe başlarsan senin için çok daha iyi olacak ki sonrasında istediğin gibi bir işi bulacaksın çünkü. Evet, e, istediğin bir işi bulacaksın dedik ve istediğin bir işi de buluyorsun. Beşli vakte kadar görüyorum ki burada yolların açılıyor ve güzelliklerle dolacak görüyorum. Kendinle gurur duyacaksın. İyi ki de oldu, iyi ki de beklemişim, iyi ki de sabretmişim diyeceksin bazı konularda.
Yani bazı yerlerde böyle işte e, sabredemiyorsun. Aslında sabrediyorsun ama bazı yerlerde böyle artık bir e, mecalin kalmıyor. İşte yoruluyorsun çünkü insanız yani yorulursun. Ama hmm, bence beklediğine değecek çünkü burada önümüzdeki beşli vadelerde sizlere çok güzel kapılar açılıyor. Ve yollarınız gerçekten çok açık olacak ve teklif iki tane teklif ardarda arda gelecek görüyorum ve hayatınızı böyle dengede tutmaya başaracaksınız. Tam istediğiniz gibi bir iş, tam istediğiniz gibi bir hayat yaşayacaksınız görüyorum. Çevrenizde birileri size şeytanlık sürekli yapıyor arkadaşlar. Yani bu kişinin şeytanlığını anlıyorsun e, ama hiçbir şey yapamıyorsun. Bir taraftan diyorsun ki ya tamam yani ne yapıyorsa yapsın, ben artık alıştım ona. Onun e, şeytanlığına, onun, onun yalan yapmasına alıştım. Yani sanki o onun hatalarını görmezlikten geliyorsun ama bence artık onun hatalarını görmezlikten gelme. Birazcık ya ona açık açık konuş ya da o kişiyi hayatından böyle gönder. Bazı e, ilişkilerde ise karşı taraf açıkçası birazcık sadece e, hani sevmiyor da nasıl desem farklı sebeplerde şu anda hani e, söyleyemeyeceğim yani kanalda söyleyemeyeceğim konularda kullandığını açıkçası karşı taraf sizi bazı konularda kullandığını yani anladığınız ne demek istediğimi bazı konularda sizi kullandığını ve sizinle açıkçası zaman geçirdiğini belirtmek istiyorum. O yüzden de gözünüzü açın. Bu herkes için geçerli değil. Bazı arkadaşlar için. Çünkü burada e, bir e, ilişki var. Uzun zamandan beri bir ilişki var. Ama bu kafasına estiği zaman bu kişi geliyor. Kafasına estiği zaman arıyor. Kafasına estiği zaman işte gel diyor. Ama burada bu kişi açıkçası seni sadece boşuna kullanıyor. Zamanını bu kişiyle tüketme. E, seni hani canı sadece istediği zaman seni arayıp seni zamanını boşa açıkçası aldığını görüyorum. Yakın zamanlarda birilerinin şeytanlığını öğreniyorsun ve bazı insanlarla yol ayrımı yapıyorsun. Bir yol ayrımı yapacaksın ama bu yol ayrımını nasıl yapacaksın biliyor musun? Sen bir yola gideceksin ve orada bir kişiyle buluşacaksın ve bu kişiyle buluştuğunda o kişinin gerçekten artık gerçek yüzünü anlayacaksın. Orada bir artık yollarını ayırma ihtimalin durumunda olacak gibi görünüyor.
Çünkü önümüzdeki süreçlerde birazcık ilişkilerde ya da bazı kişiler diyelim ilişkilerinde karşıdaki insanın gerçek yüzünü görecek. Ve gerçek yüzünü artık görmeye başlayınca o kişiden elini ayağını böyle çekiyor. Ve bu da sizin için en doğrusu olacak görüyorum. Sen o kişiden ayrılmak istemeyeceksin. Fakat yani mecburi kalacaksın. Çünkü o kişiyle zamanının gerçekten boşa bir çaba verdiğini, zamanının boşuna gittiğini açıkçası göreceksin ve elini ayağını çekiyorsun. Ve burada parasal konularda sıkıntı yaşıyorsun ve gitmiyor. Yani bir türlü ya elime geçmiyor. Alıyorum işte belirli bir para alıyorum ama bu para da bana yetmiyor. Yani ben bu parayla ne yapayım? Evimi geçindireyim, borçlarımı ödeyeyim, ben hangi işi yapayım bilemiyorum diyen arkadaşlar var açıkçası. Ama e, birazcık e, sanırsam ki akrep burçlarında bazılarında bir kısmet kapalılığı olabilir arkadaşlar. Kısmetiniz kapalı olduğu için bazıları için diyorum bakın. Ee, bazılarının kısmeti kapalı olduğu için ne parasal konularda bir hayır görüyorlar ne de açıkçası e, işleri hayra gidiyor. İşlerinizde, parasal konularda yani her şey böyle tepe taklak böyle geldiğini görüyorum. Eee Arkadaşlar burada bazı kişilere şanslar sizden yana olacaktır görüyorum. Tek böyle e, bir şans elinize geçecek ve bu şansı gerçekten kullanmasını bilmeniz gerekiyor. Çok iyi değerlendirin. Devlet kapısına bir yere bir başvuru mu yapıyorsunuz? Devlet dairesine mi çalışmaya başlayacaksınız? Burada görüyorum ki olumlu olacak, sonuçlanacak olan durumlar var. Eee... Ve e, bu şans bir defa elinize geçecek. Bu şansı da kullanmasını bilin arkadaşlar. Ama daha çok nedense sanki böyle e, bu aralar ailevi konular, ilişki konularda problem yaşayacaksınız. Gerçekten bir yol ayrımı olacak. Uzun zamandan beri kafanızda çünkü geçiriyorsunuz bunu. Yani artık yapamayacağım, sabredemeyeceğim. Yani olmuyor. Rüyalarında görüyorsun. Başını kaldıramıyorsun. Başın ağrıyor. O yüzden artık bazıları e, belki de yol ayrımı yapabilirler. Ama önümüzdeki süreçlerde dediğim gibi e, bu Nisan ayında daha doğrusu birazcık ilişkisinde problem yaşayacak olan insanlar da var burada görünüyor.
Ve kavgalar, tartışmalar olacak. Ee, ama tabii ki de ya tamamen bitireceksiniz ya da kısa süreliğine bir ayrılık oluşacak. Ama en güzeli de burada e, bazıları için e, iş yolları açılacak, işler güzel olacak görüyorum. Yani uzun zamandan beri çalışmak isteyenler için diyorum. Çalışacaksınız arkadaşlar. E, şans sizden yana dönecektir tabii ki de. Yani iş konusunda, parasal konularda şans e, dönebilir ama dediğim gibi hmm, ilişkilerde problem ve bazılarında kısmet kapalılığı da mevcutta olduğunu gösteriyor. Ve birazcık dedikodular duyabilirsiniz. Birileri sanki arkanızdan konuşabilir ya da siz konuşurken konuşmalarınıza çok dikkat etmeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bana özelden bakım yaptırmak istiyorsanız WhatsApp iletişim numaram açıklama kısmında yazıyor. Ee, kanalıma yeni katılanlar varsa arkadaşlar abone olun, beğeni yapın. Kendinize çok iyi bakın.